Değerli dostlarımız, üç B dünyadaki bu deneyimin çalılıklarında bazen bir olma, ormanda kaybolmuş gibi hissedebiliriz ve e, anlayışımızın haritasını çıkarmak için farklı patikalarda kendimize yön bulmaya çalışırız. Her zaman her şeyin merkezinde olduğunu ve düzgün bir şekilde tezahür ettiğini ve ortaya konduğunu görmeyiz. Ve yeni bir bölüme ve e, alana girmek için gerekli kavrayışı ve netliği ve algıyı geliştirdiğimizi hissedene kadar ormanın aynı bölümündeki yolda birçok tur atarak değişik öğretiler ve dersler alırız aslında. Doğanın içine gömülü ikiliği fark ederek içsel ve dışsal gerçekliği ölçmenize yardımcı olması için pusula olarak kullanılması gereken bir çekirdek işaretçi var. Hem olumlu hem de olumsuz bir ifadeye sahip olma merceğinden bir içgüdüyü, duyguyu veya bir niteliği gözlemleyebilirsek, iç görüşümüze güvenerek egemenliğimizi geri kazanmaya yardımcı olmak için herhangi bir durumda muhakeme yeteneğimizi geliştirebiliriz. Hayatı daha iyi anlamak için e, bu aracı nasıl kullanabileceğimize dair birkaç örnekleme yaparsak, manevi bir yolda yürüyen birçok kişi için istenç veya arzu biraz karışık bir şekilde karşılanır. Bunun nedeni istenç ve arzu hakkında pek çok uçucu şeyin söylenmiş olmasıdır. Ancak arzunun hayatımızda oynadığı rolü tarafsız bir şey, tarafsız bir şekilde inceleyecek olsaydık, arzunun ruhların bir şeyi deneyimleme arzusu olduğuna karar verirdik. Katıksız bir şekilde arzu varoluşun e, itici gücüdür, yakıtıdır. Olma özlemi. Arzunun olumsuz ifadesi ise yanlış yola sapar ve sonu olmayan asi arzular olarak bizi kör eder. Ve bu arzu biçiminde doyma yeteneği kaybedilen bir e, savaştır. Ayrıca istenç ve arzuyu olumsuz bir ışık altında tutan yol boyunca bazı manevi veya dini öğretiler edindiğimiz için arzudan tamamen vazgeçtiğimiz ve arzu sahibi olduğumuz fikrine karşı bir tiksinti duyduğumuz zıt etkiyi de aklınızda bulundurun. Hırs, hırslı olmanın ne anlama geldiğine dair olumlu ya da olumsuz çağrışımlara sahip olduğumuz arzu ile benzer çizgide ilerler hırs konusu da. Ulaşmak istediğimiz ve bir ortak iyiye hizmet amacın peşinden koştuğumuz için kendini seven sağlıklı bir hırs da vardır aslında. Evrenin paradoksal yasalarını gözlemlemek bir şeydir ve bilişsel uyumsuzluğa sahip olmak tamamen başka bir şeydir. Bunu ayırt etme ise beynin sezgisidir. Bir yaşam dersi öğrenmekten zor kazanılan netlik ve bilginin meyvesi tüketilip tamamen sindirildikten sonra bilgelik olarak ger- gerçekleşen bir e, döngüdür. Yargı ise egonun kendi üstünlüğünü veya bilgi eksiğini e, koruma yoludur.
Yargı geçmiş deneyimlerimizden alır ve onları şimdiki zamanımızın üzerine yerleştirir. Ayırt etme ise geçmiş deneyimlerden öğrenir. Ancak şimdinin tamamen yeni olmasına ve bilinmeyen şekillerde çalışmasına da izin verir. Ego söz konusu olduğunda bile doğasında var olan olumlu ve olumsuz nitelikleri görürüz egonun. Ego, kendimizi yaratılışın odak noktası olarak deneyimlememizi sağlayan bir mekanizmadır, bir donanımdır. O bizim kimliğimizdir ve birçok ruhsal öğretinin aksine kendimizi sevmeyi öğrenmek için buraya geldiğimiz bir tool'dur, bir araçtır aslında. Ego alevlendiğinde ve pik yaptığında ayrılık deneyimiyle aşırı özdeşleşerek tüm yaratılışla paylaştığımız birliği görmemizi engeller. Ego eğer kontrol edilmezse ve törpülenmezse onun sınırlı bakış açısına boyun eğmenin adeta kölesi olabilir ve kendi kendini düzeltmeyi kendi krallığına bir tehdit olarak algılayan zalim bir varlığı şekillendirmiş olur böylece. Birini şok ederek travmadan kurtarabilirsin de ve birini şoka, şoke ederek onu travmaya sokabilirsin de. Her iki yolda fizyolojiyi ve algıyı yeniden yapılandırmak için benliği parçalara ayırır. Alçak gönüllülük bilinmeyene ve gizemli olana teslim olmaktır. Her zaman istediğimiz gibi o duruma gelmesek ve alçak gönüllülükle alçak gönüllü olmamız gerekse bile bu bir saygı ve huşu halidir. Eğer alçak gönüllülük yolculuğunuzda size bir arkadaşsa o zaman bilge bir arkadaşsınız demektir. Dengeli bir gurur kendimizi hissetmemize izin vermek için güzel bir duygudur. Ama eğer bu aşağılık veya üstünlük duygularıyla çevremize duvarlar ören türden bir gurur değilse tabii ki. Yoksa diğeri bizi ciddi türbülansa sokar. Karanlık genellikle bilinçsiz ve kötü ile eşitlenirken ışık bilinçli ve iyi olarak bilinir. Oysa karanlık aynı zamanda bir boşluktur. Yaratılışın ortaya çıktığı ve ışığın tercih edilebildiği boş tuval. Işıkla olan ilişkimizin yanlışlıkla karanlığa karşı bir kin ve nefret uyandırdığı nokta ışığa ihtiyaç duyan şeyin ta kendisidir aslında. Bu ışığa olan sevgimizi gerçek olmaktan çok teorik hale getirebilir ve hakikatten uzak bir alana savurur bizi. Oysa hakikat seni özgür kılacak. Işıltınıza sahip çıkın değerli ışık dostlarımız.